Heh, güzel ya. Mis fıstık gibi.
Biliyor musunuz siz?
Hayır.
<laughs>
Olsun.
Peki sizin gibi kim bilemez?
Çoğu bilemez.
Öyle mi diyorsunuz?
Ama işimi şu an şansa atmayayım ki. Niye? Daha joker hakkımız da var. Onu daha sonra kullanacağım. Asena Hanım bilemez diyorum.
Asena Hanım diyorsunuz.
Evet, evet.
Gelsin efendim Asena Hanım'ın sorusu.
Şişe mantarı hangisinden yapılır? A. Mısır koçanı. B. Ağaç kabuğu. C. Sıkıştırılmış kağıt. D. Deniz süngeri. Buyurun.
Teşekkür ederim bu soru için.
Ne demek?
Sıkıştırılmış kağıt değil bence. Evet, bilmediğim bir soru.
Ben dedim.
Mısır koçanını hayal edelim birazcık. Deniz süngeri, ağaç kabuğu. Hmm.
Hangi seçenekler yakın geliyor?
Deniz süngeriyle mısır koçanı. Biraz daha deniz süngerine yakın gibiyim sanki. Şişe mantarı. Hmm.
Neler geçiyor aklınızdan?
Of, neler geçmiyor şu anda var ya, o şişe içinde o oksijeni, karbondioksiti, o gazların, o saçma sapan bir sürü şey geçiyor kafamdan.
kırk saniyeniz var.
Düşündükçe daha da derinlere ve bence saçmalıklara dalacağım ben ya. Deniz süngeri. D.
D deniz süngeri diyorsunuz.
Evet.
Sizce cevabınız tamam mı?
Tamam.
Sorun var mı?
Yok.
Operasyon başladı.
Çok çok inanmıştınız deniz süngerine.
Arkadaşlarımdan özür diliyorum ya. Evet, gerçekten çok üzüldüm.
Şu an sizleri psikolojik baskı altına almak üzereyim.
Beni zaten soru sordunuz artık.
Jokerim var. Unutmayalım.